Evet. Karşıma çıkacak gönüllü, şöyle gözü gözü kara bir çekirge yok mu?
Oğlum var mı sınıfımızın namusunu kurtaracak bir delikanlı? İlk el kaldıran çok gözüme girer vallahi.
Hadi o zaman. Aha. Gel bakalım Ayşe San.
Ayşegül.
Ayşegül.
Ay yazık. Kesin burnu kırılacak. Kırılsın daha iyi. Hem estetikle bir şeye benzetir bari şekilsiz burnunu.
Evet Ayşe San.
Ayşegül.
Artık Ayşe San.
Ayşegül.
Bak çekirge. Şimdi ben sana bir hareket yapacağım. Sen de beni yere yıkacaksın. Ama bak yıkamazsan alırım ifadeni ona göre. Çekirgeler, burayı çok iyi izleyin.
Abi Ayşegül Hulki Hoca'yı devirirse çok gözüme girecek.
Ya! Ya!
Bravo Ayşegül! Bravo
Ayşegül! Vay be.
Ben zaten o harekette nasıl düşülür <laughs> onu göstermiştim.
Nasıl yaptın? Rövanşını istiyorum Ayşe San.
Bravo! Bravo!
Bravo, bravo.
Bravo Ayşegül.
Yok yapamayacağım. Keşke yüz yüze gelmemizi sağlayacak bir bahane bulabilsem.
Müdür bey, müdür bey. Okulumuzun reklamını yapacak şahane bir fırsat buldum. Bir Aikido turnuvası düzenleyeceğiz. Ayşegül Çekirge herkes yenip şampiyon olacak.
Yapma Hulki Hoca. Nereden çıktı Aikido turnuvası?
Ya lütfen, lütfen. Ben birinci olup kupa kazanacağım. Siz yeter ki halamlardan izin alın.
Olmaz yavrum, olmaz öyle şey. Halanlardan mı? Ayşegül yürü gidiyoruz. Hulki. Hulki sen hakem bul.
Of, of. Ben ne yapacağım şimdi? Yüreğimin sesini dinlemeliyim.
Selda hala, bak bir misafirimiz var.
Vallahi misafir falan çekecek halim yok Ayşegül. Kimseyi görmek istemiyorum.
İyi günler efendim.
Dilaver Bey.
Selda Hanım.
Dilaver Bey.
Selda Hanım.
Dilaver Bey.
Selda Hanım.
Dilaver Bey.
Melda Hanım.
Selda hala, Melda hala oturun şöyle. Müdür bey şimdi size çok önemli bir şey söyleyecek. Öyle değil mi müdür bey?
Evet.
Buyurun.
Selda Hanım, ama isterseniz evin beyini de bekleyelim. Belki o da duymak ister.
Hangi bey?
Selda Hanım daha iyi bilir. Geçen gün geldiğimde içeriden sesi gelen bey.
Ha o bendim. Biraz üşütmüşüm de. <clears throat> Sesim bazen böyle çok kalın çıkıyor.
Öyle mi? Sizdiniz yani.
Hı hı.
O gün sesini duyduğumda sizdiniz o zaman. Allah'ım sana şükürler olsun. İşte duymak istediğim sözler.
Müdür bey artık konuya girelim mi?
Evet.
Buyurun oturun.
Buraya benim geliş sebebim. Geliş sebebim.
Bugün beden dersinde Hulki Hoca'yı dövdüm.
Ne?
Bunu nasıl yaparsın Ayşegül?
Ben söyleyeyim size nasıl yaptığını. Evire çevire.
Hı?
Evet. Ayşegül Hulki Hoca'ya müthiş bir Aikido dersi verdi. Biz de onun bu doğal yeteneğini geliştirmesi için okulda bir Aikido turnuvası düzenlemeye karar verdik.
İyi de Dilaver Bey, biraz abartmıyor musunuz? Yani Ayşegül daha 16 yaşında. Üstelik bu konuda hiçbir eğitimi de yok.
Ama yeteneğim var. İsterseniz göstereyim. Vah! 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 Müdür bey kolunuzu verin.
Vermem kolumu sana. Kalsın bende kolum.
Bana sorarsanız.
Helal olsun Ayşegül. Ben izin verdim gitti. Git gününü göster onlara. <laughs>
Ay, canım halam benim.
Canım.
Oo. Yaşasın. Artık benim de bir kupam var. <laughs> Bunu kimse görmedi, tamam mı?
Selda, bence bu işte bir bit yeniği var. Selda.
Selda Hanım, size itiraf etmem gereken bir şey var.
Söyle Ferit.
Ama biraz daha bekleyebilir sanırım.
Ama. Of ya, of ya. İkidir tam ucuna geliyorum. Her şeyi berbat ediyorum. Nedir bu benim talihsiz kaderim?
Hua! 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 Vah! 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 Görürsün Duman. Hem birinci olacağım hem de Selim'in tam idealindeki kız olacağım. Ayrıca da okula her gün kupamla gideceğim. Tuğçe tam ortasından çatlasın diye. <laughs> Hua!
Bir de yanında beni götür, konuşan kedim var de tam çatlasınlar.
Hua! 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 Hua!
Ayşegül,
Aydınlığa giden yola hoş geldin Melda hala. Os.
Ayşegül, bana doğruyu söyle. Bu Dilaver Bey'in bahsettiği doğal yetenek gerçekten doğal mı yoksa biraz doğaüstü mü?
Yani sihir kullanıp kullanmadığımı mı soruyorsun?
Ayşegül'cüm bak, doğruyu söyle, inan kızmayacağım.
Ha, ha. Tamam, kullandım.
Ayşegül, böyle bir şeyi nasıl yaparsın?
Hani kızmayacaktın? Hem sen değil miydin sihir kullanmamı isteyen?
Evet ama bu yaptığın seninle normal insanlar arasında adaletsizlik. Sihir kullanarak haksız avantaj elde ediyorsun.
Ne yani, sporda sihir kullanmam yanlış bir şey mi?
Bunun cevabını ben değil vicdanım versin.
Ah.
Al bakalım vicdan pusulası.
Bunun ayarı bozuk.
Seni vicdanınla baş başa bırakıyorum.
Of ya. Beni vicdanımla baş başa bırakmaları beni hep sinir ediyor. Ne yapacağım şimdi ben?
Bir tart bakalım kafanda durumu Ayşegül.
Tamam, tartacağım. Eğer sihir kullanırsam kazanacağım. Kullanmazsam kaybedeceğim. Kazanmak, kaybetmek. Kazanmak, kaybetmek, Demek ki kazanacağım. <laughs> Va! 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 Va!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.